Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Sudoku oynayacağız.
Çağırdım ona göre.
Ne? Bak arkadaşlar, mantık şöyle. Diyor ki arkadaşlar bize buradaki şeyleri tamamlayın. Ben buradaki sayıları tamamlayacağım. Görüyor musunuz bilmiyorum ya. Berbat kamera ya. Lan niye böyle kamera var? Bak sayı değişiyor mu? Öyle size görünmüyor ya. Berbat.
Hala bağırıyor.
Ancak berbat arkadaşlar. Arkadaşlar Sudoku çok garip bir oyun değil. Telefondaki cep telefonu kendi ya. Arkadaşlar bu oyun. Ay, <laughs> çekmeyin saçımı. Burada arkadaşlar <laughs> bunu kendi ellerimle yapmışım arkadaşlar bilgisayarda. Hiçbir yerde internet saçma telefonlarda içinde var. Oynuyorum bak. Oynadım, oynadım, oynadım. Allah belamızı verdi.